Kavurmanın kilosu ne kadar?
Efendim?
Kavurma ne kadar?
dört yüz T L efendim.
Kaç?
dört yüz.
dört yüz.
Haydi haydi.
Kavurma dört yüz.
Hoş geldin.
Kaça ekmek?
yirmi beş efendim.
Kilosu mu?
Yok, tanesi.
Tanesi mi?
Evet.
Bu nedir?
O da kete efendim. O da yirmi lira. Bir de mısır ekmeklerimiz var.
İçinde un mu kavurma var bunun?
Ee, efendim?
Ketenin içinde kavrulmuş un mu var? O keteden mi bu? Hangi keteden? Nerenin kete? Hangi yörenin ketesi?
Trabzon.
Ha, Trabzon ketesi. Ha. Bir de Erzurum Kars keteleri var ya. Ondan mı acaba dedim.
Yok, Trabzon'a ait diyebilirim.
Bu ekmeğe kaç para demişti?
yirmi beş efendim.
Para hazırlık alacağım şimdi. seksene mi? Kaça aldıydım fiyatını? Soracak evde şimdi unuttum.
yüz elli lira kilosu.
yüz elliden aldım. Tatlıyı yüz seksenden aldım değil mi? Tamam. Beypazarı. Toprağım.
Bir kilo verir misin? Hangisinden keseyim? Kakao. Kakaolu mu?
Neymiş bu da yeni tanışıyoruz.
Beyaz.
Bu fıstık.
Direkt yiyoruz mu böyle?
Evet.
Kabuğu yok yani.
Bana şekere, kansızlığa, kabızlığa iyi gelir bak. Bu güzel bir şey yani.
Bunun özelliğini okuyun. Buradan okuyun. Beyefendi. Buraya okuyorsunuz. Bunun özelliği budur. Bunu biz tanıtıyoruz. Bu yaban dağ fıstığı. Bunun özelliği.
Onları bilmem ama tadı güzelmiş. Mühim olan da tadı güzel yani.
yirmi beş lira. yirmi beş lira. Abi tadına bakın.
Ne o, incir mi?
Aydın daha inciri.
Buyurun.
Kaça kilosu?
Yüz lira. Buyur abim, sarımsağımız var Kastamonu.
Sucuk kaça?
yüz yirmi.
Kilo yüz yirmi abi. Tartayım mı abi? Mesela şöyle ne geliyormuş bakalım bakalım.
Ne, ne, ne sucuğu? Lan
Afyon dana sucuğu abi. Keyfi.
yüz yirmi liraya nasıl sucuk olur ya?
Kilo yüz yirmi, bu yetmiş iki lira geldi abi. Keyfi. Bak markam burada abi.
Nasıl yüz yirmi liraya olabilir onu merak ettim.
Abi fabrika satışı veriyoruz biz.
Eti yüz elli liradan satıyorlar.
Bak anlatamıyorum.
yüz yetmişe satıyorlar bizim burada.
Abi iki yüz desem ben bu sefer de diyor ki bağlı. Millet bağlı. İlk defa.
Sen de haklısın. Sen de haklısın da. E, eti satıyorlar yüz yetmişe bizim burada. Sucuk nasıl yüz şey olacak?
Bak tadına. Bak.
Ya güzeldir, ona şüphem yok da nasıl oluyor?
Ah.
Yo, kedi oradaysa ciğer nerede, ciğer buradaysa kedi nerede meselesi var ya.
Hmm.
Ondan dolayı soruyorum.
yüz yetmiş desen niye pahalı dersin bu sefer de?
Yok, üç yüze iki yüz doksana satılıyor bizim burada sucuklar. Neyse, hayırlı işler.
Sağ ol abi.